Nerede kalmıştık arkadaşlar? Yağmurun sesini duyuyor musunuz? İşte burada kalmıştık. Bugünkü kitap yolculuğumuzun konusu yağmur damlası. Biz hazırız Tültül'le, değil mi Tültülcüm?
Her zaman Figoş abla.
Oo, Tültülümün yeni imajı pek bir güzel değil mi arkadaşlar? <laughs> Çok güzel olmuşsun. O zaman kitap yolculuğumuz başlasın.
Teşekkürler.
Sen küçükken, derdi annem, yağmurlu günlerde pencereden bakmayı çok severdin. O minicik burnunu cama dayayıp pencereye vuran yağmur tanelerini sayardın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
<laughs> Hala hatırlıyor musun? Sana öğrettiğim bir şarkı vardı. İnsan pek çok şeyi unutabilir ama annesinin öğrettiği şarkıları kolay kolay unutmaz. O şarkıyı sizi bilmem ama ben hala hatırlıyorum. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. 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 Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor, gökyüzünde lamba yanıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Benim için o zamanlar Arap kızı kıvır kıvır siyah saçları, başının her bir tarafından fırlamış iri kara gözlü bir zenci çocuktu. Çocukluğumun her yağmurlu gününde pencerenin başına geçer, Arap kızını uzaktaki bir evin penceresine oturmuş, tıpkı benim gibi yağmuru seyreden kıvırcık saçlı, kocaman kara gözlü o kahverengi kız çocuğunu düşünürdüm. Bugün ise yağmurlu günlerde daha çok yağmuru düşünüyorum. Şıp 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 şıp.
Bir yağmur tanesini, bir yağmur tanesinin yanardağların ağzından, sahra çöllerinden, engin okyanuslardan başlayan bir bulutun karnında olgunlaşan ve gümbürdeyen gri göklerden usulca pencereler kadar, toprağın altındaki tohumcuklara kadar, ağaçların ipek gibi yumuşak ve ince yapraklarına kadar süzülen yağmur tanelerinin o şaşırtıcı öyküsünü düşünmeye başladım son zamanlarda. Doğrusu arada bir de acaba diyorum, o Arap kızı hala öylece yağmuru mu seyrediyor? Çocukluğumun çikolata renkli hayali kim bilir şimdi acaba neler düşünüyor? Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, şimşek çakıyor, gökyüzünde lamba yanıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor.